Osmanlı Devleti Yükselme Dönemi, 1453 ila 1579. Genel özellikler: İstanbul'un fethi, 1453 ile başlar. Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümü, 1579 ile sona erer. Osmanlı Devleti bu dönemde imparatorluk niteliğine kavuştu. En geniş sınırlar ve en güçlü dönemdir. Merkeziyetçilik ve mutlak monarşi güçlendi. Ekonomi, kültür, sanat ve bilimde altın çağdır. Padişahlar ve önemli olaylar: Fatih Sultan Mehmet, 1451 ila 1481. İstanbul'un fethi, 1453. Orta Çağ kapanıp yeni çağ açıldı. Haliç'e zincir gerildi, Şahi topları kullanıldı. Karadeniz hakimiyeti sağlandı. Amasra, Sinop, Trabzon, Kırım. Balkanlarda fetihler, Sırbistan, Mora, Eflak, Bosna. Osmanlı'da Kanunname-i Ali Osman hazırlandı, ilk kanunlaştırma hareketi. Sultanı İklimi Rum, Roma İmparatoru unvanını aldı. 2. Bayezid, 1481 ila 1512. Daha çok iç sorunlarla uğraştı. Cem Sultan olayı, taht mücadelesi. Safeviler ile ilk mücadeleler başladı. Yavuz Sultan Selim, 1512 ila 1520. Kısa süreli ama çok önemli fetihler. Çaldıran Savaşı, Safeviler mağlup edildi. Turnadağ Savaşı, Anadolu Türk Birliği büyük ölçüde sağlandı. Mercidabık ve Ridaniye Savaşları, Memlükler yenildi. Halifelik Osmanlı'ya geçti, Osmanlı İslam dünyasının lideri oldu. Kanuni Sultan Süleyman, Muhteşem Süleyman, Osmanlı en parlak dönemini yaşadı. 46 yıl tahtta kaldı. Belgrad, Rodos, Mohaç Meydan Savaşı, Macaristan Osmanlı'ya bağlandı. Viyana Kuşatması, ilk başarısız Osmanlı kuşatması. Fransa'ya kapitülasyonlar verildi. Preveze Deniz Savaşı, Barbaros Hayrettin Paşa, Akdeniz'de üstünlük sağladı. Hint seferleri yapıldı ama tam başarı sağlanamadı. Zigetvar Seferi, 1566 sırasında vefat etti. Kanuni döneminde Osmanlı Dünya Devleti oldu. İkinci Selim, 1566 ila 1574. Sarayda oturup sefere çıkmayan ilk padişah, Sarı Selim. Kıbrıs Seferi, 1571. Ada alındı. İnebahtı Deniz Savaşı, 1571, Osmanlı donanması Haçlılara yenildi, ilk büyük yenilgi. Ancak donanma kısa sürede yeniden kuruldu. 3. Murat, 1574 ila 1595. Sokullu Mehmet Paşa, 1579'da ölümüyle, Osmanlı'da yükselme dönemi sona erdi. Osmanlı'da duraklama dönemi başladı.
Yükselme döneminin özellikleri. Fetihler hem Avrupa'da, Balkanlar, Macaristan, hem Asya'da, Anadolu, Orta Doğu, devam etti. Osmanlı halifelik ile dini liderliği aldı. Donanma Akdeniz'de en güçlü güç oldu. Osmanlı ekonomisi ticaret yollarını kontrol etmesi sayesinde zirve yaptı. Kanuni dönemi siyasi, ekonomik, kültürel ve askeri açıdan en güçlü dönemdir.